Değerli arkadaşlar, sevgili öğrencilerim, iyi günler, iyi çalışmalar diyoruz. Bugün söz sanatları ile ilgili konumuza başlıyoruz. Farklı bir konu anlatımı düzenledim sizler için arkadaşlar. Buradan bugün teşbih sanatıyla, benzetme sanatıyla başlıyoruz. Şimdi edebiyat en geniş anlamıyla söze dayalı bir uğraş alanıdır. Edebiyatta özellikle de şiirde sözü güzel, etkili, çarpıcı, işlevsel ve yoğun bir biçimde kullanmak esastır. Söz sanatlarının burada çok önemli bir işlevi var. Yani sözü güzel, etkili, çarpıcı, işlevsel ve yoğun biçimde kullanma noktasında söz sanatlarının önemli bir işlevi vardır diyoruz. Sözün anlatım olanaklarını genişletmede, az sözcükle çok şey anlatarak söze yoğun anlam yoğunluğu kazandırmada, kimi ses ve sözcüklerin ses değerlerinden yararlanarak ahengi sağlamada söz sanatları geniş ölçüde e, söz sanatlarından yararlanılır diyoruz. Söz sanatlarının da arkadaşlar temelinde ne vardır? Temelinde benzetme sanatı vardır diyoruz. Bakın benzetme de değerli arkadaşlar bir teşbih kavramımız var. Efendim e, yani benzetme sanatı olarak kabul ettiğimiz iki tane temel sanat var arkadaşlar. Bir tanesi nedir? Teşbih sanatı. Diğer arkadaşlar nedir? Diğeri de istiare, istiare sanatı diyoruz. Hemen şöyle bir düzeltme yapalım. <clears throat> Evet, şimdi demek ki benzetme dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza bir ne gelecek? Teşbih gelecek, bir de istiare gelecek. İstiare. İstiareye ne deniyordu? Eğretileme, diğer adıyla eğretileme. Şimdi teşbihle istiare her ikisi de benzetme sanatı olmakla beraber arkadaşlar nedir? Farklar nedir diye düşünülebilir. Hemen şöyle söyleyelim arkadaşlar. Önce bir teşbih tanımı yapalım. Bakın teşbih için ne diyoruz? Aralarında ortak yön bulunan iki varlık veya kavramdan nitelikçe zayıf olanı güçlü olana benzetmektir diyoruz değerli arkadaşlar. Teşbih sanatı yani benzetme sanatı sözü daha etkili kılmak, anlatılmak isteneni daha belirgin biçimde anlatmak için yapılır. Dolayısıyla teşbih bir benzetme sanatıdır. Peki istiare de bir benzetme sanatı ise arkadaşlar istiare ile teşbih, teşbih arasındaki fark nedir diye sorulabilir. Şimdi arkadaşlar bakın teşbihin unsurlarının bulunup bulunmamasına göre farklı isimler aldığını biliyoruz. Bunları anlatacağız şimdi. O ayrıntıya girmeden önce şunu söyleyelim arkadaşlar. Teşbihte iki tane ne vardır? Temel öge vardır. Bunlar ne arkadaşlar? Benzeyenle benzetilen. Yani bir benzetmenin teşbih olarak isimlendirilmesi için bu iki temel ögenin mutlaka kullanılması lazım. Bakın tekrar söylüyorum, burası çok önemli. Burası teşbihi istiareden ayıran noktadır diyoruz. Teşbih, bir benzetmenin teşbih olarak isimlendirilmesi için mutlaka benzeyen ve benzetilenin yani temel ögelerin kullanılması lazım. Ama buradaki benzetme Eğer istiare olarak isimlendirilecekse arkadaşlar bu temel ögelerden sadece biri, yani e, sadece benzeyen veya sadece benzetilenle yapılan bir benzetme varsa arkadaşlar o zaman biz buna ne diyeceğiz? İstiare diyeceğiz. Demek ki sevgili arkadaşlar, şöyle ben bir yandan e, temizleyerek bir yandan anlatmaya devam edeyim. Hem istiare hem de teşbih nedir? Bir benzetme sanatıdır. Fakat aralarında teşbihin ögelerinin kullanılıp kullanılmamasıyla ilgili arkadaşlar bir farklılık vardır diyoruz. Teşbihte dört tane öge var. Bu dört ögenin iki tanesi arkadaşlar temel ögelerdir. Yani benzeyen ile benzetilen nedir? Temel ögelerdir diyoruz sevgili arkadaşlar. Yani teşbih için olmazsa olmaz ögeler benzeyenle benzetilendir değerli arkadaşlar. Bir benzetmenin teşbih olarak isimlendirilmesi için şu ikisinin, yani benzeyen ile benzetilenin mutlaka kullanılması lazım. Benzetme yönüyle benzetme edatı kullanılabilir de kullanılamaz da. Bunların kullanılıp kullanılmamasına göre zaten biz teşbihlere farklı isimler veriyoruz arkadaşlar. Ama yapılan bir benzetmenin, bakın çok önemli, yapılan bir benzetmenin arkadaşlar istiare olarak, istiare olarak isimlendirilmesi için ya sadece benzeyen olacak ya da sadece benzetilen olacak. Yani teşbihin temel ögelerinden biri varsa oradaki te- teşbihe, oradaki benzetmeye istiare diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu konuyu istiare konusunda ayrıca ayrıntılı olarak anlatacağımız için şimdilik bu kadar yeterli diyorum değerli arkadaşlar. Şimdi en son ne dedik arkadaşlar? Bakın şurada teşbihin hangi unsurların kullanılıp kullanılmadığını bakarak farklı isimler aldığını, teşbihe farklı isimler verildiğini söylemiştik arkadaşlar. Şimdi demek ki teşbih kendi içinde bir takım sınıflara ayrılıyor. İsimden başlayalım. Arkadaşlar ayrıntılı teşbih, tam benzetme veya teşbihi mufassal yani tafsilatlı benzetme olarak isimlendirilen teşbihin e, temeli arkadaşlar özelliği nedir? Teşbihin dört ögesinin de yani benzeyen, benzetilen, benzetme yönü, benzetme edatı. Bunların tamamının kullanılması. Demek ki bir benzetmenin tam benzetme, ayrıntılı benzetme veya teşbihi mufassal olarak isimlendirilmesi için <clears throat> temel ögeler olan benzeyen ve benzetilenle beraber benzetme yönü ve benzetme edatının da kullanılması gerekiyor. Dört tane ögenin de hepsi kullanılmışsa biz bu benzetmeye, bu teşbihe arkadaşlar teşbih-i mufassal, tam benzetme veya ayrıntılı benzetme diyoruz. Bakın bir örnek arkadaşlar. Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bakın bu memleket arkadaşlar bir kısrak başına benzetilmiştir. O zaman benzeyen memlekettir değil mi? Kısrak başına benzetilmiştir memleket. Benzetilen kısrak başıdır. Burada gibi arkadaşlar nedir? Benzetme edatı.
Hangi açıdan? Uzanma açısından. Anadolu coğrafyasını düşündüğünüz zaman bir atın bir kısrağın başına benzetiliyor. Bu da arkadaşlar nedir? Benzetme yönüdür diyoruz. Bakın benzeyen var, benzetilen var, benzetme edatı var, benzetme yönü var. O zaman bu örnek arkadaşlar bir teşbih-i mufassal örneğidir. Yani tam benzetme örneğidir diyoruz sevgili arkadaşlar. İkinci teşbih türümüz nedir? Teşbih-i muhtasar. Hani bu muhtasar ihtisar edilmiş eski Türkçeden arkadaşlar, Osmanlıcadan kısaltılmış demektir. Teşbih-i muhtasarda kısaltılmış benzetmede özellik arkadaşlar ne? Benzetme yönü olmayacak, diğer ögeler olacak. Yani benzeyenle benzetilen zaten mutlaka olacak, değil mi? Benzetmenin e, teşbih olarak isimlendirilmesi için diğer ögelerin olup olmadığına göre arkadaşlar bunların ismi değişiyor. Demek ki bakın eğer bir e, benzetmede benzeyen var, benzetilen var, benzetme edatı var ama benzetme yönü yoksa arkadaşlar o teşbihe teşbih-i muhtasar veya kısaltılmış benzetme, kısaltılmış teşbih diyoruz. Bakalım. Bayram sabahı otogar mahşer yeri gibiydi. Bakın otogar mahşer yerine benzetilmiştir. O zaman otogar arkadaşlar nedir? Benzeyendir. Mahşer yeri benzetilendir, değil mi? Gibi de arkadaşlar nedir? Benzetme edatıdır. Ne yok burada? Benzetme yönü yok. Mesela şöyle olsaydı, bayram sabahı otogar mahşer yeri gibi kalabalıktı deseydik mesela, kalabalıktı deseydik arkadaşlar, bu benzetme yönü olacak idi. O zaman ayrıntılı teşbih olacaktı. Ne yok? Benzetme yönü yok. Eğer benzeyen, benzetilen ve benzetme edatı varsa, benzetme yönü yoksa arkadaşlar, o teşbihe biz kısaltılmış teşbih, kısaltılmış benzetme veya eski ifadesiyle teşbih-i muhtasar diyoruz değerli arkadaşlar. Peki üçüncü özellik, üçüncü tür nedir? Teşbih-i müekket. Müekket de arkadaşlar pekiştirilmiş teşbih demektir. Burada bakın ne olacak? Benzeyen olacak mutlaka, değil mi? Benzetilen de olacak. Benzetme yönü de olacak arkadaşlar. Burada ne olmayacak? Benzetme edatı olmayacak. Yani benzeyen, benzetilen, benzetme yönü var. Benzetme edatı yoksa bu benzetmeyi biz teşbih-i müekket veya pekiştirilmiş benzetme diyoruz değerli arkadaşlar. Bakınız. Geniş siyah gölgesi hayatımı kaplayan, tepemde kanat germiş bir kartaldır yalnızlık diyor. Burada arkadaşlar yalnızlık bir kartala benzetilmiş. Bakın yalnızlık kartala benzetilmiş. O zaman benzeyen yalnızlık, benzetilen kartal değil mi? Benzetilen kartal arkadaşlar. Efendim e, bak ne diyor? Geniş siyah gölgesi hayatımı kaplayan, tepemde kanat germiş. Kanat germiş olması bakımından da arkadaşlar benzetme yönü kullanılmıştır diyoruz. Benzetme yönü. Yani kanadını germiş ve hayatımı kaplamış diyor. Benzetme yönü var arkadaşlar. Ne yok burada? Benzetme edatı yok. Görüldüğü gibi benzeyen var, benzetilen var, benzetme yönü var, benzetme edatı yok. O zaman buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Teşbih-i müekket veya pekiştirilmiş teşbih diyoruz.
Dördüncü teşbih türümüz arkadaşlar teşbih-i beli, güzel benzetme veya bazı kaynaklarda yalın benzetme olarak da isimlendiriliyor arkadaşlar. Teşbih-i beli, beli güzel demek arkadaşlar. Bunun özelliğine burada arkadaşlar sadece benzeyen ve benzetilen var. Teşbih-i belide sadece temel ögeler var. Benzetme yönü ve benzetme edatı yok arkadaşlar. Zaten bir benzetmenin teşbih olması için asgari şart nedir arkadaşlar? Benzeyen ile benzetilenin kullanılmasıdır değil mi? Bunu söylemiştik daha önce. Dolayısıyla eğer benzetmede sadece benzeyen ve benzetilen varsa, benzetme yönü ve benzetme edatı yoksa arkadaşlar, o zaman buradaki teşbih nedir değerli arkadaşlar? Teşbih-i belidir, güzel benzetmedir. Başka bir ifadeyle yalın benzetmedir diyoruz. Bakalım. Gümüş bir tül dumanla, pardon, gümüş bir dumanla kapandı her yer derken, bakın duman gümüşe benzetilmiş. Bakın duman gümüşe benzetilmiş. Duman benzeyen arkadaşlar, gümüş de nedir? Benzetilen. Burada renk bakımından bir benzetme. Gümüş de gri olur ya, değil mi? Gri bulutlar böyle öyle benzetilmiş arkadaşlar. Bakın gümüş bir dumanla kapandı her yer derken duman gümüşe benzetilmiş. Benzetme yönü olan mesela grilik yok. Benzetme edatı olan gibi edatı yok arkadaşlar veya başka bir edat yok. Sadece temel ögeler var. Benzeyen var, benzetilen var. O zaman sadece temel ögelerle yapılan benzetme teşbih-i belidir. Güzel benzetmedir diyoruz sevgili arkadaşlar. Peki bir başka örneğe geçelim. Yarın dudağından getirilmiş bir katre alevdir bu karanfil. Bakın karanfil aleve benzetilmiş arkadaşlar. Bakın karanfil bir çiçek biliyorsunuz. Kırmızı değil mi arkadaşlar? Karanfil benzeyendir burada. Alev de benzetilendir arkadaşlar. Efendim. E, dolayısıyla karanfil aleve benzetilmiş. Ayrıca burada da bak şunu da söyleyebiliriz. Yarın dudağı da efendim aleve benzetilmiş. Değil mi? Kırmızılık bakımından düşündüğümüz zaman arkadaşlar. Yani burada şu benzeyen, benzetilen veya şöyle şuradan bakacak olursak karanfil aleve benzetilmiş. Bu da efendime söyleyeyim benzeyen, benzetilen şeklinde kullanılabilir arkadaşlar. Burada doğrudan ilk bulacağımız şey nedir? Yarın dudağından getirilmiş bir katre alevdir bu karanfil derken karanfil aleve benzetilmiş arkadaşlar. Dolayısıyla benzeyen ve benzetilen var sadece. Onun için teşbih-i beli var. Bakın servilerin içinde bir alev Emir Sultan. Emir Sultan e, e, semti arkadaşlar neye benzetilmiş? Aleve benzetilmiş. Bakın Emir Sultan benzeyendir. Alev de arkadaşlar nedir? Benzetilendir. Yani muhtemelen bir akşam gün batımı manzarası, o kızıllık değil mi arkadaşlar? E, aleve benzetilmiş efendim.
Doğrudan baktığımız zaman Emir Sultan semti aleve benzetilmiştir. Servilerin içinde benzeyenimiz var, benzetilenimiz var. Dolayısıyla buna biz arkadaşlar ne diyoruz? Teşbih-i beli diyoruz. Sadece temel ögeler olduğu için. Bir de arkadaşlar yaygın benzetme veya teşbih-i temsili dediğimiz bir temsili teşbih <clears throat> benzetmesi var. Bunu temsili istiare ile karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın bu önemli. Şimdi bir benzetmenin, tekrar söylüyorum, teşbih olabilmesi için temel ögelerin yani benzeyen ile benzetilenin mutlaka ne olması lazım? Kullanılması lazım. Peki yaygın benzetme veya teşbihi temsili nedir? Hemen bakalım. Benzeyenle benzetilen arasındaki ortak yönün birden çok olduğu benzetmelere teşbihi temsili denir arkadaşlar. Bu tür teşbihlerde ortak yönler sırayla belirtilir. En sonunda da temel öge açıklanır diyoruz. Yani bunda da benzeyen ve benzetilen vardır arkadaşlar ama aralarındaki ortak yön çok fazladır ve en sonunda, şiirin en sonunda <clears throat> temel öge <coughs> açıklanacağı için e, şiirin tamamına yayılmış temsili bir şekilde efendim benzetme e, yapılmıştır diyoruz değerli arkadaşlar. Bakalım Orhan Seyfi Orhon'un Kar şiiri var arkadaşlar. Çok güzel bir örnektir. Dışarıda yorgun adımlar. Çalındı sonra kapım. Acep, gel, acep gelen bu zaman kim dedim, gidip açtım. Görünce kalbimi oynattı bir küçük lerziş, titreyiş demek arkadaşlar. Garip çehreli, asar dide bir derviş. Yani asırlar görmüş, yaşlı anlamında bir derviş. Elinde buzdan asa, koltuğunda bir ney. Elinde buzdan bir asa varmış, koltuğunda bir ney varmış. Omuzlarında uzun, bembeyaz uzun saçlar. Omuzlarında bembeyaz saçlar varmış. Hmm. Bakın burada buzdan asa, koltuğunda bir ney, rüzgar düşünelim, rüzgar sesi gibi değil mi efendim? Bembeyaz uzun saçları var. Bu bize bir şeyler hatırlatacak biraz sonra. Ne var dedim, nereden geldin ihtiyar, ne adın? Neden bu korkulu yollarda böyle geç kaldın? Uzak, uzak dedi, meçhul uzak ufuklardan sürüklüyor beni ruhumda duyduğum hicran. Kutupların geçerek müncemit denizlerini, ümidimi aradım her tarafta izlerini. Yabancı yolların üstünde ağladım koştum, baharın aşığıyım, kıştır ismim ey dostum. Hmm, bakın şimdi şiirin sonunda burada saydığımız niteliklere sahip olan yabancı ihtiyarın, dervişin, yaşlı yabancı efendim dervişin aslında kışı sembolize ettiğini görüyoruz. O halde kış yabancı ihtiyar bir dervişe benzetilmiştir. Değil mi? Bakın kış, kış arkadaşlar şiirin bütününde Yabancı ihtiyar bir dervişe, bir kişiye benzetilmiştir. Hangi yönlerden? Mesela yorgun adımlarla gelmek, elinde buzdan asa olmak, omuzlarında uzun ve bembeyaz saçları olmak, ihtiyar olması, kutupların buzdan denizlerini geçerek uzaklardan gelmesi ve baharın aşığı olması gibi arkadaşlar. Nitelikler, kış, bakın şairin kapısını çalan bir yabancıya benzetilmiş ve kışa ait özellikler bu yabancının kişiliğinde toplanmıştır diyoruz sevgili arkadaşlar. İşte bu şekilde tam e, benzeyen ve benzetilenin ikisinin de şiirde bulunduğu fakat benzetme yönünün şiirin bütününe yayıldığı e, teşbih türlerini arkadaşlar ne diyoruz? Yaygın benzetme, teşbihi, teşbihi temsili adı veriliyor sevgili arkadaşlar. Evet, hemen şu şekilde bir özet yapıyorum değerli arkadaşlar. Benzetme, e, benzetme yani teşbih, e, benzeyen ve benzetilen temel ögelerle yapılıyor arkadaşlar. Hangi ögelerin kullanıldığına göre buna değişik isimler veriyoruz. İstiare de bir benzetme sanatıdır dedik arkadaşlar. Fakat istiarede benzetmenin temel ögeleri olan benzeyen ile benzetilenin sadece biri kullanılır. Teşbihte ise her iki temel öge de kullanılır. Onlarla beraber diğer yardımcı ögeler de kullanılır. Diğer yardımcı ögelerin hangisinin kullanıldığına göre bunlar tam teşbih, ayrıntılı teşbih, kısaltılmış teşbih, pekiştirilmiş teşbih ve güzel benzetme, güzel teşbih şeklinde isimler alır arkadaşlar. Bir de yaygın benzetme, teşbihi temsili şeklinde bir teşbih türümüz vardır diyoruz sevgili arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.